Hepinize esenlikler. Dostlar, gerçekten de hatırı sayılır bir kitle benden onlara Forex eğitimi vermemi istiyor. Ben de düşündüm ki Discord grubu açana kadar, hani sonuçta Discord grubu açsak bugün bir kitle gelecek ve ben bu kitleye neredeyse Forex'in yarısını anlatacağım. Başka bir kitle daha sonra gelecek. E bu adamlar da Forex eğitiminin tam ortasına geleceği için de yarım yamalak öğrenecek her şeyi. Ya bunları dedim ki boş verelim. Ben sizler için on konuluk bir eğitim serisi hazırlayayım ve bunu da tamamen ücretsiz bir şekilde YouTube'da her hafta Cuma günü saat tam on yedide Lord Kripto kanalında paylaşayım dedim. Gerçekten bu bana daha mantıklı geldi. Bence sizlere de mantıklı gelecekleri düşünmekteyim. Çünkü öbür türlü Discord vesaire gibi gruplarda, Instagram grubu olsun, Telegram grubu olsun, Discord grubu olsun, bu gruplarda insanlar sonradan eğitime dahil olduğu için ya tam olarak bir şeyleri öğrenemiyor. Yarım yamalak öğreniyor. Ve bence en mantıklısı bu oldu. O zaman ne diyoruz? Bu videoyu beğen, kanala abone ol ve bu videoyu elinden geldiğince Forex öğrenmek isteyen bütün çevrendeki arkadaşlarına gönder. Onlar da kanala abone olsunlar. Ve her hafta Cuma günü saat tam on yedide Lord Kripto kanalında, yani bu kanalda buluşalım. Sizlere videolarımı yükleyeyim ve sizler de bu videoları izleyerek Forex'i öğrenin. Ve size birkaç tane daha müjdem var. Biliyorsunuz ki Forex'te copy trade yapmak çok zor. Ee, ama ben e, bunu da ayarladım arkadaşlar. Dilerseniz eğitim sırasında e, beni e, Forex olarak copy trade'den takip edebilirsiniz. Bunun da e, hesabını vesaire, borsasını vesaire videonun ilerleyen dakikalarında sizlere sunacağım zaten. Bugün önemli olan bir konu şu. Bugün sizlere Forex nedir? Nasıl yapılır? Bunun hakkında konuşacağım. Yani ilk örneğimiz bu olacak. Merak etmeyin. Bu bir sınıfın içerisinde bir öğretmen vasıtasıyla öğretilmiş bir ders ve kitap olmayacak. Ben bunu tamamen sizlere tatlı bir şekilde öğreteceğim. Yani canlı trade'lerle, canlı işlemlerle göstereceğim. Öğreneceksiniz. Çok zor değil. Çünkü Türkiye'de gerçekten de Forex ile ilgili büyük sıkıntılar var. Adam emtiada işlem açıyor, endekste işlem açıyor ve bunu insanlara Forex olarak gösteriyor ve tanıtıyor. Abi endekste işlem açınca, emtialarda işlem açınca, maalesef petrol, doğalgaz gibi paritelerde işlem açınca bunlar Forex olmuyor. Forex bu değil. Arkadaşlar Forex ne biliyor musunuz? Merkez bankaları, en büyük traderlar zaten merkez bankaları bu arada. Merkez bankaları, işte normal bankalar, Q N B Finans gibi, Akbank gibi bankalar, Ziraat gibi bankalar, işte şirketler, firmalar, işte bu Koç Holding olsun, işte ona benzer diğer holdingler, şirketler, hatta sen bile yani belki, belki. Ve en son traderlar. Zaten traderlar bu payın en büyüğü, Forex'tekilerin en büyüğü. Neden fark? Bak burada bir şey fark ettiniz mi? Hep işin içinde para dönen şirketler, para dönen e, firmalar olayın içinde. Merkez Bankası, bankalar, Firmalar, şirketler ve traderlar. Çünkü Forex dediğimiz şey aslında paranın paraya olan takasının arasındaki o makas farkını tahmin etmektir. Yani bence en mantıklı benim kendi şahsi e, konu başlığım bu. Yani makasla makas arasındaki o ayrıntıyı bileceksin ve oradan gelen yere trade yapacaksın. Paranı kazanacaksın. Yani tüm mantık bu. Yani atıyorum sana bugün bir U S D, yani U S D Euro mesela ya da Euro U S D, bu tarz bir işleme girebilirsin. Aradaki makas farkından hangisini aldıysan oradan kar bazarsın. Ya bu şunun gibi düşün. Yani kapalı çarşıda sen para takası yapıyorsun ya. Bu onun işte X marjlı hali gibi düşün. Yani aslında çok basit bir şey arkadaşlar. Merkez Bankası burada parayı koruyor. Bununla ilgili forex yapıyor. Merkez Bankası'nın görevi ne? Türk parasını yüceltmek, değil mi? Doları değersizleştirmek, Türk lirasını değerleştirmek, değil mi? Yani bunun forex'ini yapıyor mesela. En büyük forex Merkez Bankası'dır. Bankalar da gene aynı şekilde, firmalar da gene aynı şekilde. Yani burada olay e, birazcık da senin trade yapacağın parayın, paranın değerli olabilmesi. Bunu tahmin etmen. Ya buradaki Forex'in mantı, mantığı bu arkadaşlar. Şimdi tabii ben birkaç tane işlem yaptığımda ileri zamanlardaki videolarda bunları anlayacaksınız. Haberiniz olsun. Yani aslında zannettiğiniz gibi kolay değil. Hatta o kullanılan bayrak formasyonu, işte O B A formasyonu, Toba formasyonu, e, price action gibi e, önemli bilgilerin kullanıldığı yerler aslında Forex'tir zaten. Çünkü Bitcoin'de kolay kolay bir O B A formasyonunun gerçekleştiğini göremezsin. Veyahut bir Toba formasyonunun gerçekleştiğini göremezsin. Çünkü bunlar çok nadir olur. Ama gerçekten de bu tarz formasyonların çalıştığı yer varsa da bana göre kesinlikle Forex'tir. Çünkü gerçekten de price action olsun, bunların hepsi olsun tutuyor orada. Bu yüzden Forex'te risksiz bir sermaye ile kendini deneyebilirsin. Hadi gelin şimdi biraz grafik üzerinden ben iki üç pise bir şeyler göstereyim arkadaşlar. Belki de Forex'teki en zor şeylerden bir tanesi aracı kurum bulmak. Abi ben size şunu söyleyeyim mi? Şimdi son üç dört yıldan beridir gerçekten de Forex aracı kurumları tam bir dolandırıcı oldu. Bu yüzden sizlere kalkıp da ben bir broker önermeyeceğim. Ben son zamanlarda borsa kullanmaktayım ve gerçekten de Forex'te, Emtia'da, Endex'te, kripto paralarda kullanmış olduğum bir tane borsa var. Sizlere direkt o borsayı önereceğim ve aynı zamanda o borsadan ben şu anda copy trade yapıyorum. İsterseniz beni oradan da takip ederek işlemlerimi kopyalayabilirsiniz. Arkadaşlar ben e, BingX'i kullanıyorum. Hatta şu anda Kanada Japon yeni paritesinde işlemdeyim. Bir uzun işlem açtım. Yani uzun işlemden kastım long bir pozisyon açtım arkadaşlar. Ve şu anda yani kârdayım. Bu zaten bu işlemi copy trade aktifleşsin diye açtım arkadaşlar. Peki beni nasıl takip edebilirsiniz? Hemen onu söylüyorum. Bu eğitim aşamasında gerçekten de hem Forex'i daha iyi algılayacaksınız hem de bundan para kazanacaksınız.
Kafanız daha rahat olacak arkadaşlar. Şu anda izlemiş olduğunuz videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda bakın Forex BingX ücretsiz kayıt linkim bulunmakta. Bu linkten kayıt ol, K Y C onayla ve riske atacağın, gözden çıkartmış olduğun bir parayla beni Mercedesso Copy Trade adresinden takip et. Nasıl yapıyorsun? Diyelim sen buradan geldin, kayıt oldun, K Y C onayladın. Abi arkasından BingX'e gel, tamam mı? Bak burada Copy Trading yazıyor. Copy Trading'e basıyorsun. Burada arama yeri yazıyor. Arama yerine bas. Buraya Mercedesso yaz. Tamam mı? Yazdıktan sonra araya bas. Bak burada BingX sürekli çıkıyor. Bir de BingX standart çıkıyor. Şimdi biz Forex yapacağımız için sen BingX'in standart vadeli tarafını kopyalayacaksın. Bak burada BingX standart vadeli yazacak. Buna tıklıyorsun abi. Tıkladıktan sonra beni kopyalaya basıyorsun ve kendi orada risklerini risklerini ayarla, beni kopyala. Zaten şuradaki işlemde dediğim gibi sırf e, copy trade sizlere gözüksün diye açtım arkadaşlar. Yani benim copy trade burada daha önce yapmıyordum. Ben ilk defa sizler için başlıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi sizlere copy trade'i anlatacağım. Demiş olduğum gibi arkadaşlar, benim linkten kayıt olmak zorunlu. K Y C yapmak zorunlu. Dediğim gibi riske atacağınız, gözden çıkartacağınız bir parayla beni copy'den takip edin. Ayarlarınızı ayarlarınızı kendiniz yapın. O zaman burada tek hane işlem gireceğim için bir sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Ve BingX'de gerçekten kolay bir borsa. Burada çok kolay da Forex yapabilirsiniz. Çünkü baya baya burada vadeli işlemlerde e, hepsi bulunmakta arkadaşlar. Çok da tatlı bir şekilde işlemlere giriyorsunuz. Karınızı alıyorsunuz. Tabi sağlam bir analiz yapmanız lazım. Ve ben de sizlere bunu zaten öğreteceğim. Bakın burada Forex, bak görmektesiniz. Forex yazıyor. Bütün Forex pariteler bulunmakta. Bilginiz olsun. Yani e, herhangi bir broker yapabileceği bütün paritelerin hepsini sıralamışlar burada arkadaşlar. Burada rahatlıkla işlem girersiniz. Bilginiz olsun. Yani benim kullandığım borsa bu işte kısacası. Tamam. Hadi gelin şimdi asıl olaya geçelim. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi dostlar bakın ben burada ne yapmışım? Kanada Japon yeniye bir uzun pozisyon açmışım. Peki ben bu uzun pozisyonu Kanada Japon yeniye niye açtım? Şimdi diyeceksin ki hocam e sen bankaları takip ediyorsun, şunu takip ediyorsun. Ya alakası yok bu arada. Alakası yok bu arada. Ya sen burada yapıyorsun ya normal e, işte efendime söyleyeyim price action yapıyorsun ya. Aynı olayı ben burada yapıyorum zaten arkadaşlar. Ben burada yüz on üçten girdim ben bu işleme. yüz on dörtte bir T P gördüm. dört saatlikte. Bak hala mesela T P. Bak buradaki olay mantık şu. Yani price action'daki olay nedir abi? Şurası talep bölgesi, tamam mı? Şurası talep bölgesidir. Talep bölgesinin bir de burası talep bölgesi.
Talep bölgesi. Burası ne bölgesi? Satış bölgesi. Sen ne yaparsın? Buradan long'unu açarsın. Uzun, uzun işlemini açarsın. Buradan uzun işlemini açarsın. Eklemeli. Buradan da karını alırsın. Ya mantık aynı mantık. Ama buradaki formasyonlar, talep mantığı, satış mantığı, price action mantığı falan, I C T'nin taktikleri falan burada daha çok işe yarıyor. Anlıyor musun? Ama Bitcoin'de maalesef bunlar işe yaramıyor abi. Kusura bakmayın da ya yaramıyor. Burada formasyon, formasyon geçmiyor. Burada daha çok olay ne biliyor musun? Bitcoin'e daha çok olay likidite. Tamam, e belki paritede de likidite önemli ama paritenin likiditesi burada bulunabilir. Çok da zor değil. Bak şurada hemen likiditeyi bulduk. Ne yapacak? yüz on dört yedi yüze kadar yükselecek. Oradan sonra aşağı düşmeye başlayacak. Buradaki likiditeyi buluruz. Kolay buluruz ama Bitcoin'deki şey Bitcoin falan kolay, Bitcoin'de biraz daha veri bakmak gerekiyor. Ya bunun gibi. Şimdi niye Bitcoin'e girdim ben bilmiyorum. Ya bu ilk dersin mantığı buydu açıkçası. Hani Forex nedir? Forex nasıl yapılır? Mantık buydu aslında. Yani burada ne öğrettim ben bugün size? Forex'in, yani F X'in aslında bankalar olduğunu, firmalar olduğunu, yani F X nedir aslında? F X'ten çok kim yapar? Merkez bankaları yapar, bankalar yapar, firmalar yapar, traderlar yapar. Peki F X, F X nedir abi? F X e, ülkelerin para birimleri arasındaki makas farkının e, tahmini. Bunu bulman lazım. Buradan işlem açman lazım. Ve senin aldığın parayı değerlenmesini beklemen lazım. Veya değersizleşmesini beklemen lazım. Uzun veya kısa ne girdiysen, nasıl bir işlem açtıysan. Ve nasıl formasyon ilerliyor? Burada price action yapabilirsin. Normal O formasyonu, O formasyonu gibi formasyonlar da bulabilirsin. Normal trend taklidi yapabilirsin. Çünkü burada gerçekten de bunlar işe yarayan şeyler. Buradaki kitleyi bulmak gerçekten çok kolay. Yani şu ana kadar videoda ben bunları sana hepsini öğrettim. Aracı kurum da sana gösterdim. Ben açıkçası bir sonraki videoda sana şunu öğretmek istiyorum. Minör, e, majör, bir de arkadaşlar dalga dediğim, ben dalga diyorum onlara. Dalga dediğim pariteleri öğretip bu paritelerde en çok sana para kazandıracak pariteleri göstermek istiyorum. Yani bu videoda açıkçası benim yaptığım bir ön hazırlıktı. Hani Forex'in mantığını bir anlaydınız. Yani ilk giriş, zaten derslerin ilk girişleri hep böyle başlangıç seviyesi olur arkadaşlar. Bu bizim başlangıç seviyemizde. Zaten burada dediğim gibi küçük bir işlem açtım. Bu işlemi de niye açtım diyenler için yaptım bunu da. Dedim ki bakın burada Kanada Japonya'da bir talep bölgesi vardı. Ben tam işlemi buradan girdim arkadaşlar ve buradan T P alacağım. yüz on dörtten de. Peki ben ne kadar T P alacağım? Ben bu işleme bir x girdim. bir x girdiğim için de yüzde bir nokta sekiz T P alacağım mesela. Şu an kaç? yüzde sıfır on iki. Gelir. Bu, bu çabuk gelir zaten. Ben Forex'te para kaybetmiyorum. Kolay kolay para, para kaybetmiyorum Forex'te. Zaten benim e, copy trade işlemini gördüğünüzde anlayacaksınız. Son yedi günlük e, copy trade'im benim, ya copy trade göstermiyor da bu. Hani son yedi günde gerçekten de güzel bir rakam. yüzde yirmi yedi. E, son yedi günde bu gerçekten güzel bir rakam arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet. Umarım bu başlangıç videosu hoşuna gitmiştir. Yani bu başlangıç olsun. Belki haftaya cumaya kalmaz daha erken de ben e, size video çekerim. Bilginiz olsun. E, bu girişti. En azından kafalardaki o forex nedir mantığı biraz daha canlanacak. Çünkü gerçekten de insanlar emtiada işlem açmayı forex zannediyor. Ve gerçekten insanlar endekste işlem açmayı forex zannediyor. Bu forex değildir arkadaşlar. Bu farklı bir şeydir. Bilginiz olsun. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, copy trade'den beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda da gerçekten de size kar getirecek pariteleri göstereceğim ve pariteler üzerinden nasıl işlem açılır bunu anlatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.